Diyor ki üstadımız işte Barla'dayken herhalde orada bir köye gidiyor. Tanımıyorlar. Bir hoca efendi gelmiş diye adam çok civan mert, evine misafir ediyor. Öbür odada yatıyor, yatacak diyorlar işte. Gece bunlar yatarken yatakta işte yarı gece olmuş. Üstad geceler çok uyumuyor yani. Belki sadece duygu ve düşünceleri itibariyle evrad-ı ezkarda konsantrasyon için bir parça dinleniyor sadece zannediyorum. Şu sabahlara kadar hep o yaşlı kadının da ifade ettiği gibi bize arı gibi ağacın başında vızıldayıp duruyor. Birdenbire yatakta bu karı koca yatarken evin öbür odasında o mübarek sesten bütün ev oda lerzeye geliyor. Zelzele oluyor gibi sallanıyor. O nasıl bir kuvve-i kutsiye ise bir de kulak kesiliyor. Adeta tavandan toprak dökülüyor. Öyle bir konsantrasyon yani o rezonans sağlanıyor. Hani sizin bildiğiniz o ya Habibi Şefik'te filan böyle evin duvarlarının ses vermesine 5-6 arkadaş şahit olmuştu. Öyle bir rezonans gerçekleşiyor orada. Hanım efendiyi kaldı. Efendi kalk diyor. Kalk diyor, Allah bize devlet gönderdi diyor. Kulak kesiliyorlar. Üstad La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. İnni kuntu minez zalimin dedikçe ev lerzeye geliyor. Kim bilir saatler belki dinliyorlar. Hulusi abiden bunu öyle ürpererek dinlemiştim. Makamı cennet olsun.